Bir tek bakış yeter bana. Lay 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 lay.
مدت بالرجاء أيادينا.
Gimsa'dan alışveriş yaptım. Akşam namazını kılıp gitmek lazım. Şimdi aldıklarım burada. Mescide gidiyorum inşallah. Burası en hesaplı yerlerden birisi Ankara'da. Gimsa, BİM, yüz bir, A yüz bir, Şok. Bunlar hesaplı marketler zincirleri. Gimsa'nın burada, e, pideleri vesaireleri de güzel. Ama yemeyeceğim. Bakın. Fast food bölümümüze hoş geldiniz. Kıymalı pide on bir lira, kaşarlı pide on dört, kuşbaşılı on üç, karışık dokuz, lahmacun sekiz, hamburger sekiz, kumpir on üç. En son yediğim kumpir otuz beş liraydı galiba. Bayağı hesaplı yani. Orada mescit var. Et döner on dokuz, ıspanak üç yetmiş beş, kuru soğan bir yirmi beş, portakal sıkmalık iki doksan beş. İyiymiş. Ben de bunları aldım. Az bir şey. Gimsa, Vodafone. Yatsıyı Türk Konut Merkez Camii'nde kılacağız inşallah. Burası Metromall'in dibinde. Metromall, yüksek binalar ve camimiz. Yukarı çıkmayacağım. Burada kılacağım namazı inşallah. Yatsı namazını kıldık. yirmi yedi vakit sevap aldık inşallah. Ayrıca camiye giderken her adımına attığı sevapları fırsat bilip kaçırmaz. Bu kimin işidir? Akıllı adamın işidir. Yani ben akıllıyım. Öyle A V M'lerde gezip duracağınıza vakitleri camilerde geçirin. Yatsıya kıldığımız cami. Araba da orada.